Şimdi bakın arkadaşlar. Şu Mecha Ejder sandığı burada gördüğünüz gibi otuz beşe elli yazıyor. Ee, ben bunu bir elli yapıp buradan e, hangi ödül gelecekse onu bir almak istiyorum. O yüzden hayırlısıyla şöyle sizlerin huzurunda bir basacağım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bir bastım. Setleri çok istiyordum ama gelmedi setler bir türlü ya. Gelir mi acaba tekte? Ya şuraya bak abi ya. İnanılmaz. Hiçbir şey gelmedi abi. Abi son beşliği artık normal böyle basacağım. E, çünkü kırk beşe elli böyle basacağım abi. Bakalım beşli tek. elli de garanti ödülü alıp Mecha Ejder Vektör sandığını artık bırakıyorum. Gel bakayım bir tane daha. Hadi bakayım. Ya ver artık bir şey be. <laughs> Bu arada Kasım ve Eren de takip etti. Takip için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğeni atalım ya. Beğenimiz hiç yükselmemiş. Niye böyle oldu? Ee, son iki. Geliyor. Geliyor. Abi gelmedi. Sonuncu da şöyle sağlam bir şeyin gelmesi yok mu? Hadi lan. Sonuncu olun bak. Daha basmayacağım bak. Geldin geldin. Allah seni ne yapmasın be. Ödülleri bir alalım. elli iki olmuşuz R P. Ha, bir dahaki sezon için iki yüz elli Royal Pass şeyi verdi. Tamam. Şimdi. Arkadaşlar. Sizce hangisi gelir? bir numara mı? iki numara mı? üç numara mı? Evet. İnşallah bir gelir. bir gelirse çünkü bana üç tane sandıktan verecek. Kim oğlum? bir numara mı? iki numara mı? üç numara mı? Tahminleri alalım. Abi iki diyen var, bir diyen var, üç diyen var. Ulan hepsi şöyle ağırlıkla bir bir, bir diyelim arkadaşlar. Ya vektör var bende, sıkıntı yok olmasından yana. Bir daha vektör gelirse üç tane parçacık verecek arkadaşlar. O yüzden vektör istiyorum gene. İnşallah bir gelir abi, basıyorum. Hay Allah ya. iki numara geldi. Parçacık aldık. Neyse. Fena değil. Fena değil. Ee, burada daha devam etmeme gerek yok. Burada devam etmeme gerek yok. Şöyle şunlara bakalım. Premium sandığımızı zaten dün ayarladık. Dün açtık. Burada da herhangi bir alacağımız bir şey yok. E buradan aslında ben A K M'yi çok istiyordum da çıkartamamıştık. Ruhyen sandığa bakalım. Biliyorsunuz burada zaten çıkarttım arkadaşlar ben. Çıkartacağımı. Buna bakmış mıydık? Bakmıştık. Klasik sandığa.
Ya klasikten alacağım bir şey yok zaten benim. <laughs> Süper. Harika. Tamam, şu an için daha alacak bir şey yok gibi duruyor arkadaşlar. Ee, buralara bakalım bir. Buralardan. Bu neymiş mesela? Lucky Spin diyor. Bir onluk basalım. Mythic Force dene. Tamam, buradan da aldık. Ya bana şey lazım arkadaşlar. Şu tekli parçacık var ya. Tekli parçacıktan lazım. Hani küçük on tanesini birleştirince silah yükseltme sandığı oluyor ya. Ondan lazım bana da onu nasıl alacağım bilmiyorum. Growing Pack. Bu neymiş? Ha, bunu aldım zaten ben. Tamam, çık buradan. Bu ne? Yok ya. Bana göre değil. Markettekini aldım. Bir tane satın alınıyor değil mi marketten? Dur bakayım. Diğerleri diyelim. Nereden satın alınıyor lan o? Öne çıkanlarda mı acaba? Yok, öne çıkanlarda değil. Ya buradan aldım. Günde bir kere açabiliyorum. Ha, şundan aldım bir kez. Ben daha nereden alabilirim bundan başka al alabileceğim bir yer yok mu oyunda? Ondan almak istiyorum da. Premium sandıkta da veriyor. Ha. Bir bakalım. Hani nerede abi? Şurada mı veriyor? Nerede veriyor? Premium sandıktayız. Nasıl salladın kardeşim? Ne güzel salladın. Nasıl sallıyorsun? Bana da anlatsan nasıl salladın kardeşim? Ben de öyle sallamak istiyorum artık. Evet. Şimdi şuraya bir girelim. Mythic Force. Burada bakalım ne var? üç tane param var benim. Buradan ne alınır ki oğlum? Bu ne? M K on dört. Ha, M K on dört olabilir aslında. M K'yı alayım mı lan? Ne diyorsunuz? Kullanıyoruz da arada bir M K. Dur bakayım bir M K alayım bari ya. Hadi bakalım. Geldin. Geldin kankam.
Aa bir dakika lan, bende şu parçalardan var. Bir dakika, belki onları birleştirirsem oluyor mu? Yok, otuz tane gerekiyormuş. Neyse basalım bir tane daha. Geliyor. Geliyor. Kaç hoş geldiniz bu arada. Sefalar getirdiniz. Gelmedi. Bir daha basıyorum o zaman. Kızdım. Beni kızdırdı. Sağlam bir şey versen. Oğlum hep süreli veriyor ama ya. O kadar ucuya verdik yani. Hadi şu baltayı alacağım. Sap kısmını. Tövbe estağfurullah ya. Dört tane normal basıyorum. Bir. iki. Üç. Dört. Aha! Aa yok, kırk olduğumdan dolayı heyecanlandım bir anda. Evet tamam. Aa bunları atacağız. Al bakayım. Bu ne? Tamam, bundan mı veriyorsun vere vere gerçekten? Bu ne? Oo burada da veriyormuş. Çok iyi. Güzel. beş tane oldu şu an bende. beş tane ile ben ne alabiliyorum? Abi M K'yı alayım bence be. Başka ne alacağım yani? Bu setleri ben ne yapayım abi? Dünya kadar set var zaten. Silah güzelmiş yalnız ha. Abi M K'yı aldım. M K hayırlı olsun arkadaşlar. Kuşan diyelim şöyle M K'yı bir de. Bir bakalım elimizde. Uf güzel duruyor lan. M G falan var onlar ya. Arkadaşlar şunu işte yükselteceğim ya. Şu iki tane daha parçacığım olsa e, bunu yükselteceğim hemen. Ölüm duyurusu açacağım. Küçük parçacıktan lazım. Küçük parçacığım yok. Ee, nerede şu M K? M K, M K, M K. Oy güzel lan. Son görünüşü nasıl? Uf, son görünüşü de iyiymiş ha. Ahmet hoş geldin. R P'de veriyor demiş. Parçacık da işte R P'dekileri alıyoruz da yani tam yetmedi yani şu an. Ee, şurada iki tane sandığımızı da birleştirelim. Şunları da bir açayım da. Bir. İki. Üç. Ah. Şey gelmiyor. Zaten ne gelecek ki abi klasik sandıktan bana Allah aşkına ya. Buz M dördüm falan var benim zaten. Klasik sandığı açmama gerek yok yani klasik sandıktan. Bana gelecek bir şey yok yani. Ne gelebilir ki bana en fazla?
Hiç o yüzden klasik sandığa girişmiyorum. Ne kadar U C kaldı? altı bin küsür. Güzel. U C var. V R falan var arkadaşlar. Tuana hoş geldin. Hamidiye hoş geldin. Arkadaşlar. E, Royal Pass'ını yükselt U C. Yok abi deli misin sen ya? Royal Pass'ı yüz yapmak için rütbe al. Rütbe al. Bak. on. Sonra kırk sekiz rütbe dört bin yedi yüz yetmiş beş U C. Yazık günah ya. Manyaklık yani bu. Olacak iş değil. Ya bu olmaz yani. Yapılacak manyaklık bu. Buradan değil demiş. Nereden? Nereden alınıyor? bin U C yeri aç. bin U C yeri dedi sen Prime'ı mı diyorsun ya dayı? Bunu mu diyorsun? Bir dakika. Neresi lan orası? Rütbe al. Bir dakika. Solda R P sandık yeri burası mı? Bu ne? Ha. Aha. seksen U C verdi. Abi nereden ya? Bana bir anlatsın birisi. Soldaki hediye kutusu gibi işte. Abi solda hediye kutusu gibi bir şey yok ki burada. Tamam, nerede şu an? Nereden gireceğim? Şu an şu ekrandan nereye tıklamam gerekiyor onu söyleyin bana. Sol üst köşede şu mu? Burası, buraya mı tıklayacağım? Doğru, buraya mı tıklayacağım abi? Doğru yerde miyim şu an? Bak mouse oynatıyorum. Abi birisi sol üst köşe diyor, birisi sol alt sandık diyor. Al şuna mı? Üstündekine mi? Bak bir numara burası, iki numara burası. Bir numarayı mı basacağım, iki numarayı mı basacağım? Bunu söyleyin bana. bire basacağım. Tamam. Bastım bire. Şimdi buradan hangisine gideceğim arkadaşlar? bir, iki, üç, dört. Hangisine gideceğim? Kaça gideceğim? bire mi? dört. Oğlum birisi bir yazmış, birisi dört yazmış, birisi üç yazmış. Ben mala döndüm ama şu an. Tamam dörde tıklıyorum. dört daha çoğunluklu oldu. Ha. Ha. E tamam hadi bakalım o zaman. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. <laughs> Gelsin bakalım. altmış üç oldu. Ee, bir dakika. Geri geldi mi U C benim? Benim U C'm geri geldi mi oğlum? Bak geri gelmediyse küfür ederim ha. Geri geldi mi U C?
Oğlum gelecek melecek yok bak. Deliririm U C gelmezse. Oğlum beş bin yazıyor orada. Lan nereye geldi? Gitti oğlum bin U C. R P puanı mı toplayacağım? Hepsini al. Lan kırk U C verdi. seksen U C verdi. Onu da şey mi geçiyorsunuz? Oğlum onlu paket nasıl satın alayım ben? Bir dakika. Oğlum versene U C'mi lan, benim U C'mi geri istiyorum ben. Lan abi tamam da. Ya şöyle bir şey var benim. Bastım. Tamam. Ee. Oğlum şimdi nasıl peki geri alacağım ben U C'leri? Nasıl geri alacağım U C'leri? yüz oldu R P. Oğlum bitti, görev görev kalmadı. yüz oldu anasını satayım. yirmi U C, yirmi U C, yirmi U C, yirmi U C, kırk U C, kırk U C, kırk U C. Aynı yere git diyor. Oğlum nereden? Paralarım bir yerde benim. U C nerede oğlum? Bak küfür ederim ha. U C nerede lan? Lan manyak mısınız? Daha U C kalmadı bende oğlum. Daha nereye git? Dayı görev yaparak alacaksın. Lan bitti, nasıl açayım ben bunları? Yok ki bu kadar U C. Abi geldim buraya. Tam nasıl alacağım U C?
R P görevlerini yapacaksın, öyle verecek. Abi bu nasıl alacağım peki? Buraya ha. Ha, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, dur. Galiba anladım. Bir saniye. Kalp krizi geçiriyordum neredeyse. Şimdi. Bu ne abi? Sezon mücadelesinden mesela böyle yapamayacağım bir şey. Ben takımla oynamıyorum ya. Neymiş abi? Cuma'dan pazara kadar herhangi bir maçta modda on maçta ama bunu yaparız. Bunda bir şey yok. yedi arkadaş ekle falan, geç bunları. Şöyle iki yüz uh, büyülük büyülük görevlerden. Neyse dur. Ne diyor abi şurada? Herhangi modlu arkadaşlar. Heh tamam. Şimdi aldım bunu. Tamam, bu görevi yaptık. Bir gidelim bakalım oraya. Ha, anlaşıldı. Oğlum ben yedi bin U C'yi ne ara toplayacağım ya arkadaş? Pars hoş geldin canım. Oğlum ben bu kadar U C'yi ne ara toplayacağım? Bu kadar görevi ben nasıl yapacağım? Görev peşinde mi koşacağım ben işsiz gibi şimdi? Ee benim burada bin bilmem ne R P puanım var. Bunlar niye olmuyor? Bunlarla niye yapamıyorum ben? Niye alamıyorum? Oğlum sandık açacaktık, gitti bütün U C'ler ya. Abi sandık açacaktım ben, ne güzel ya. İçim kan ağlıyor. R P sandığı aç abi diyor. Oğlum bu R P sandıklarını açınca oradaki görev gitmez değil mi? Free altı öğeyi çıkart. Bu ne? Ha, iptal edeceğiz altı tane. Bu ne oğlum? Bende varmış bunlar. Bunları iptal et. Demiyorum ben bunları. Bir dakika, buradan neyi iptal edeceğiz? Abi bu ne silindir şey başı gibi. Neyin başı olduğunu söylemeyeyim. Neyse dur. Ee, ne iptal ederiz burada? Tavayı boş ver abi. Tavayı ne yapayım ben? Tava var bende zaten. Molotof'u iptal et bir de. Tamam. Buradan ne iptal ederiz? Bu ne abi ya? Şey küçük baş kafası gibi. Bunu iptal edelim. Bir de bir de bir de neyi iptal edelim? Bari şunu da bir dakika. Bunun seti yok mu lan? Heh. Şu. Şu ikisini iptal ettim. Tamam. Geliyor abi. Açıyorum. Açtım. Bismillah. Hiçbir şey vermedi. Çok güzel. Müthiş. Allah seni ne yapmasın. Ben oyuna giriyorum oğlum. Ben oyuna giriyorum. Bu sandık işleri beni bozdu. Bütün U C gitti anasını satayım. sekiz bin U C ile oyuna girdim. beş tane U C'm kalmadı be.